Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün The Bus'tayız arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim ortalığı. Ben bunun biraz ayarlarıyla oynadım. Ortalığı biraz daha yeşillendirdim. Yeşil ördek gibi daldık çöllere. Scania aracımızdayız ve bir moddayız arkadaşlar. Mod e, Line sekiz yüz Steam'de bulabilirsiniz. Değişik değişik tuhaf tuhaf hatları var bunun. Şöyle aracı da göstereyim size hemen. Bu arada bir haftalık tatilden sonra yeniden tekrar birlikteyiz. Bu videoyu gören herkes bir beğensin, yorum atsın bakalım gençler. Sayımızı bir bilelim. Kimler özledi? Abi sen nerelerdeydin dediğinizi duyar gibiyim. Şöyle kolayı da koydum, biraz içmiştim buraya gelirken.
Moin.
Moin canım, sana da moin.
Moin.
Sana da moin.
Hallo.
Hi.
Hello ulan. Bak bu gene dönmüyor ya. Neyse, burasıyla işimiz yok. Şöyle bir şu arkadaşın farlarını açalım. Sisler olmazsa olmaz gençler. Şöyle. Hazır mıyız? Değiliz. Nasıl hazır olalım? Evet. Her şeyimizi kontrol ettikten sonra ya hak diyerek çıkmayı çok isterdim. Lakin çıkamıyoruz. Bunun renk ayarlarıyla oynayınca arkadaşlar bir tık daha düzeldi. Bir tık daha iyi oldu.
Platz der Republik.
Şimdi bu yeni çizilen hatta ben ilk defa gidiyorum. Orada da bilmiyorum yani nelerle karşılaşacağız. Bu bir mod arkadaşlar.
Moin.
Konuşamadım. Morgan canım.
Hi.
Hi.
Moin.
Vay canım.
Hallo.
Modun linkini de Steam Atölyeden edinebilirsiniz. Ben linkini bırakırım açıklama kısmına ya da yorumlara sabitlerim arkadaşlar. Bilginiz olsun. yirmi dört durak mı ne vardı burada? Ben öyle hatırlıyorum.
Haus der Kulturen der Welt.
Orada salak salak arkanı dönüp durakta bekleme. Şimdi basacağım gideceğim, kalacaksın orada ya. Abla incen orta aynadan görmesem gittin ya. Salak mıdır nedir bunlar? Dikiz aynasından görmesem geri zekalı gidecek. Bu hat nereye gidiyor arkadaşlar? Onu ben de bilmiyorum. Hiç sormayın yani. Benim de bilgim yok. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Şu telefonlarınızı bir sessiz alın ya toplu taşımada. Ben bıktım size her defasında bunu söylemekten arkadaş. Sen de yan be kardeşim ya. Aman. Ulan bana yeşil yanıyor. Geçeceğim. Bir de bunların yayası çıkıyor ortaya ya. Bir git ya. Ulan ben dönüyorum, herif hala üstüme geliyor. Dur orada. Bunlar oyunda toplu olarak gerizekalı galiba.
Bak bak bak. İnecekler, düğmeye basmıyorlar. Çünkü geri zekalılar.
Hallo, kann ich ein Ticket haben?
Ha?
Was kostet das?
Ölüyorduk. Bilet veremedik burada diye. Ver lan parayı. Cash para. Severiz. Devam et.
Hi, ich benötige ein Ticket.
yirmi dört saatlik telefonla öde bakayım canım. Aferin. Devam et. Şurada bir terslik var. Evet. Böyle daha iyi oldu. Oğlum siz az önce yeşil yanıyordu lan. Mal mısınız siz? Niye yürümediniz? Gerizekalılar. Mal lan bunlar. Yürü. Oğlum yukarıda yeşil yanıyor. Burada kırmızı yanıyor. Hangine uyacağım ben? Yeşile mi kırmızıya mı?
Ulan Hindistan'da bir yol var ya. Kim nereye dönüyor, hani motosikletler falan çarpışmıyor. Yemin ederim aynısı bak. Kim nereye dönüyor, ne yapıyor?
Kirchstraße Alt-Moabit.
Oyun açık dünya olduğu için, yani bütün yollar açık olduğu için, böyle E T S'deki gibi kapalı olmadığı için arkadaşlar. Arkadaşlar kafasına göre hat çıkartıp hat çizip e, line ekleyebiliyor. Biliyor. Bunu da e, T M L Studio izin veriyor zaten. Oyunun tutulma sebebi de bu. Oyun O M S I'nin gelişmiş hali, yani günümüzdeki versiyonu gibi düşünülebilir ama O M S I'deki gibi e, öyle dosyaları karıştırmaya henüz daha izin vermiyor. Vereceğini de zannetmiyorum artık. Günümüz oyunlarında öyle bir şey yok. Ama sesler olsun, şey olsun, biz biraz daha Türkiye'de Scania otobüs, e, elektrikli Citaro'ları görmeye alışık olmadığımız için bize tuhaf geliyor. Hani örneğin şey yapmış olsa, ne bileyim ben, e, son çıkan bir O M S I D L C var mesela, O üç yüz üç gibi. Yani günümüzdeki Connecto falan gelse buraya, evet durum farklı olur. Aa, aynı O M S I gibi ses var falan deriz ama tabii bize inecek var mı? Olmaz mı? Orada düğme bana. Sövmeyeceğim yani. Düğmeye basın, düğmeye. Ya da bunlar binerken kart falan okutsa.
Kleiner Tiergarten.
Eyvah, durağa geçtik. Ulan oraya durak mı konur ya? İki adım ileriye.
U-Bahnhof Straße.
Maşallah, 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 maşallah.
Allah'tan bazen salaklıkları tutmuyor da kornaya basınca geliyorlar. Ee, gençler bir haftadır görüşmeli, sizler nasılsınız ya? Ne var ne yok? Oğlum bak on üç kırk beş sarı yanmaya başladı. Ben bir yerde yanlış yaptım.
Alt-Moabit, Rathaus Tiergarten.
Ben şöyle küçük çaplı bir fotoğrafımı alsam ya. Çok teşekkür ederim postacı sana. Ulan bunun navigasyon modu gelmişti. Biz bunu neden kurmadık? O da hiç aklımıza gelmedi ha. Şu alttaki zımbırtıdan kurtulurduk.
Ottostraße.
Oo, yolda bir şey var. Araba geçince fark ettim. O arabanın plakası Türk müydü lan? Bana mı öyle geldi? İnecek yok ki. Bunlar hakikaten gerizekalı ya. Ulan bir saat gelmez mi bir adam arabaya? Salak bunlar lan.
Alt-Moabit, Gotzkowskystraße.
İnecek var mı lan? Olmaz mı? Ölürler ya inemedik diye. Bu da otobüse götünü dönüyor.
Hi.
Onları orada bekleseydik oho işimiz vardı. O salaklar beklenir mi lan orada bir saat? Eyvah, yanlış geldik. Ha, o da yandı. Oğlum düğmeye hangi gerizekalı salak bastı? Hepsini kapattım açtım, reset yapmıyor ya. Allah'ım ya Rabbim, de yayasını bekliyoruz bir saat. Bak bu salak geçmeyecek. Ağzına tükürdümün karısı. Hep senin yüzünden oldu. Senin yüzünden kırmızıda kaldım burada. Tipinde meymelet yok. Abo bu çalışmaya başlamış beyler. Ama daha işleme girmemiş.
Helmholtzstraße.
Bu ne oğlum, otogalericiler sitesi gibi. Tam diyecektim ki şu salağa söyleyin, orta kapıdan binilmez.
Hallo, ich hätte gerne ein Ticket.
Hello canım. Sana bir ticket hemen ticketlayalım sana. Berlin A B C yirmi dört saatlik. Öde bakayım kartına canım. Teşekkürler canım.
Kaldırım var orada, kaldırım. Kesin Türk o ha o.
Doverbrücke.
Bak bizim taksiciler olsaydı o trafiği felç edip oraya çoktan dönmüştü Türkiye'deki taksiciler olsaydı. Öğrenin biraz bizimkilerden bir şey. Ulan ben dönerken karşıya yeşil yanıyorsa niye duruyorum acaba ben ya? Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Hi.
Hay canım hay. Bu yeşillikler niye böyle oluyor lan? Bende böyle bir şey yoktu.
Marchbrücke.
Bu kesin gama kontrastat ayarından oldu. Eyvah, yeşil yanıyor. Bu ne lan? Hey T M L Studio. Sen neler yapıyorsun?
Marchstraße.
İnin binin, ekonomiye can verin.
Hallo, ich benötige ein Ticket.
Hello canım. Evet, sana şimdi ticket yapacağız biz. Bekle ablacığım. Ne istiyorsun? Berlin A B tek bilet. Kartla mı ödeyeceksin? Öde bakayım canım kartınla da. Heh. Uza şimdi arkaya doğru. Bak bu sorun Fernbus'ta da var. T M L'nin iki oyununda da çıktı bu sorun ortaya. Bu ne ayak ben bilmiyorum. Bir parlıyor, bir düşüyor, bir şeyler oluyor. Göreceğiz bakalım.
U-Bahnhof Ernst-Reuter-Platz.
Yapraklar uçuşuyor bak, rüzgar çıktı. Eskiden bunları ben göremiyordum çok fazla. Demek ki gamma kontrastat ayarında bunlar ortaya çıkıyor gençler. Bunu öğrenmiş olduk. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.